Yüzük müzük değil mesele. Anlamıyor musun? Bizim hayallerimizi gerçekleştirmemiz, o fotoğrafı, o torunlu fotoğrafı duvara asabilmemiz için önce senin iyileşmen gerekiyor. Bunun için de adım atman gerekiyor. İmkansız sandığın her şeyi unutman gerekiyor Safiye. Eskisi gibi cesur olman gerekiyor.
Naci, sen bugünü mü seçtin benim üstüme gelmek için?
Evet, bugünü seçtim çünkü yarın kitapçıyı açacağım ve sen yanımda olmayacağını söylüyorsun.
Olmayacağım, evet. Bir daha kimseye yaşatmayacağım bunu. Sen hayallerini gerçekleştirirken benim deliliklerimle, saçmalıklarımla uğraşmak zorunda kalmayacaksın. Tamam mı?
Sensiz hiçbir anlamı olmayacak Safiye. Delirsen de saçmalasan da yanımda olmana ihtiyacım var. Sensiz bir hayalim yok benim.